Herkese merhaba. Ee, ünite başlığımız e, bir önceki konudan hatırlayın lütfen. Ee, ışığın maddeyle etkileşimiydi. Şimdi ışığın yansımasını gördük, soğurulmasını gördük, renklerin nasıl görüldüğünü beraber tekrarladık. Ee, önceki videolarda bu konudaki, e, bu videodaki konumuz ışığın kırılması. Işık nedir ve kırılma kanunlarından bahsedeceğiz. Daha önce soğurulması ve yansıma kanunlarından bahsetmiştik aynalarda olduğu gibi. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi ışık e, neydi? Önce onu bir hatırlayalım birlikte. Işık enerjidir ve bütün enerjiler gibi başka enerji çeşitlerine ne yapabiliyor? E, dönüşebiliyor. Kaynağından çıkan ışık ışınları nasıl davranıyorlardı? Sizin için bugün mavi seçtim. E, doğrusal olarak her yöne yayılıyorlar. yayılıyorlar. Mesela bir ampulüm vardı şöyle. Buradan çıkan ışık ışınları doğrusal olarak her yöne yayılmış olacaklardı. Ses dalgalar şeklinde yayılırken ışık doğrular şeklinde yayılıyordu. O yüzden de mesela kıvrımlı bir boruda bir şey görmek istersem ne yapıyordum? Yansıtma özelliği olan bir aynadan yararlanıyordum. Hatırlayın, periskopta olduğu gibi. Işığın maddeyle etkileşiminde farklı durumlardan bahsediyoruz. Ee, yansıtılabilir parlak yüzeyler ayna gibi, soğurulabilir koyu yüzeylerde veya kırılabilir. Saydam maddelerde veya bunların hepsinde ışık kırılmaya uğrayabilir ki bugün ışığın kırılmasından bahsedeceğimi söylemiştim az önce. Şimdi diyor ki ışık bir saydam ortamdan diğerine geçerken doğrultu değiştirmesine ışığın kırılması denir falan filan bir sürü şey söylüyor. Şimdi bakın özellikle ne demiş? Saydam ortam. Niye saydam ortam olması gerekiyor? İşte saydam ortamları bir hatırlayalım birlikte. Cam, su, camın türüne göre değişmekle birlikte mesela buzlu cam yarı saydam. Demek ki bir kısmını geçirecek, bir kısmını e, soğuracak. Ama bu geçirme sırasında da ışık ne yapıyor? Kırılmaya uğruyor. En basit örneği denizdeyiz. E, dizlerimize kadar suyun içindeyiz. Suyun içine bakıyoruz ya da okulun havuzunun başında durduk. Bir işte boşken baktık havuzun derinliğine, aa ne kadar fazlaymış diyoruz. İçine su doldurulduğunda, tamamen suyla dolu olduğunda o kadar da derin görünmüyor falan diyoruz. Çünkü neden? Yanıltıyor bizi. Neden? Işık kırılmaya uğruyor. Kırılmaya uğradığı için de suyun altındaki cisimler nereden baktığıma bağlı. Ben havadan suya bakarken farklı görürüm. Suyun içindeki biri, mesela balık size bakarken size olduğunuzdan farklı yerde görür. Bu e, birazcık illüzyon gibi geliyor. Yani o gerçekte olanın birazcık farklı yansıması. Çünkü neden? Mesela çölde insanlar, ben küçükken şöyle düşünüyordum. Ee, insanlar çölde kaldıklarında, susuz kaldıklarında aşırı miktarda su ihtiyacı hissettikleri için hayal görmeye başlıyorlar diye düşünüyordum. Serap olayını böyle açıklıyordum zihnimde. Ama değilmiş aslında. Ee, ışığın kırılmasıyla ilgili yine çöldeki sıcak havanın e, yükselirken orada Yoğunluk farkı meydana geliyor. Yani hava homojen bir gaz karışımı biliyorsunuz. E, alttaki hava ile üstteki havanın yoğunluğu birbirinden farklıdır. Çünkü ısınan hava yükselir termodinamik yasasına göre. Yükseldiğinde hacmi azalır, yoğunluğu azalıyor daha doğrusu, özür dilerim. E, alttaki hava soğuktur. Yine de bakın saydam bir ortam. Biz bunu gözümüzle çok fark edemeyiz ama e, soğuk havayla sıcak hava arasında ışık ışınları geçiş yaparken kırılmaya uğruyorlar. Çöldeki, çöldeki olay burada daha fazla oluyor aşırı sıcak olduğu için. İşte o yanılsamadan dolayı sanki orada bir su birikintisi varmış gibi bir his uyanıyor insanlarda. Öyle olduğunu düşünüyorlar. Ya da bunu çölde deneyimlemenize gerek yok. Aşırı sıcakta asfalttan da böyle bir e, şeyin böyle e, hava dalgasının yükseldiğini fark edersiniz aşırı sıcak günlerde. Bu da ışığın kırılma özelliğiyle alakalıdır. Ne zaman kırılıyormuş? Bir e, saydam ortamlardan geçerken nesi değişiyormuş? Doğrultu değiştiriyor. Bu doğrultu değiştirmesi büyük ölçüde doğru ama kırılma kanunlarını hatırlayın. Bazen mesela ne zamandı işte o dik geldiği zaman hiç kırılmadan diğer tarafa ne yapabiliyordu? Geçebiliyordu. Normal üzerinden geldiğinde demiştik. Ortam yoğunluğunun farklı olması. Zaten dedi ya bir saydam ortamdan diğerine geçerken. Yoğunluk maddeler için ayırt edici özelliktir. Her maddenin e, yoğunluğu kendisine özgüdür. O yüzden yoğunluk değiştiği için neyin yoğunluğu değişti? Işığın hareket ettiği maddenin yoğunluğu değişti. Dolayısıyla da hızı da etkilenecek, e, doğrultusu da değişecek bu durumda. Yoğunluk arttıkça ışığın hızı azalır. Şimdi yoğunlukla e, şey arasındaki ilişkiye bakacağız birazdan. Hatta şimdi bakalım. Şimdi şu D harfi yoğunluk için kullanıyorduk biz bunu, hatırlayın. D harfini yoğunluğu e, belirtmek için kullanıyoruz. Sorry. Sorry. Evet şu. Şuraya yazmayacağım. Şuradaki... Aa, ne oldu? Şöyle şu. D harfi yoğunluk için kullanılıyor. Şöyle düşünün. Bunu birazcık daha basitleştirelim. Biliyorsunuz çok ezber yapmanızı sevmiyorum, istemiyorum da aynı zamanda. Ee, bunu kendi beynimizde içselleştirirsek aklınızda daha kalıcı olacak, emin olun. Şimdi yoğun madde, hep diyordum ya, e, yoğunluk nasıl bir kavram? Bir küvet dolusu çikolatalı süt, bir küvet dolusu çikolatalı puding. Hangisi e, daha yoğundur dersek tabii ki puding. İşte su mu çamur mu hangisi yoğundur dersek çamur. Şöyle düşünün o zaman. Şimdi bataklıkta ilerlemeye çalışıyorsunuz, adım atmaya çalışıyorsunuz. Oranın yoğunluğunu düşünün. E, hızınızı kıyaslayacağız şimdi. Şimdi bataklıkta adım atmak çok zor. Neden? Çünkü çok yoğun, aşırı yoğun bir çamurlu su, e, Çamurlu su kıvamı, öyle düşünelim. Şimdi adım atmakta zorlanıyorum. E, yarış halindeyiz diyelim ki başka birisi ya işte hiçbir şey olmayan düz hava ortamında ilerliyor. Yani uçarak değil tabii ki de, yani şey su ya da çamur olmayan bir ortamda ilerliyor ya da suyun içinde ilerlesin, hiç fark etmez. Yoğun olan ortamda bulunan kişinin hızı azalacak. Neden? Hareket etmekte zorlanıyor. Bu da aynı o şekilde. Bunu şöyle diyoruz aslında, yoğunlukla e, hız ya da sürat demek daha doğru aslında. Hız birazcık daha farklı bir kavram. Yoğunlukla, cismin yoğunluğuyla ışığın hareket e, ettiği sürat birbirinden farklıdır ve e, otomatik olarak ters orantı oluyor arasında. E, ne kadar yoğun ortamsa e, hızı o kadar ne olacakmış? Azalacakmış. Örnek vermiş, diyor ki bir araç asfalt yolda giderken buzlu bir yola açılı olarak geçerse bir miktar savrulur. Bakın asfalt bildiğimiz e, normal beton yoldan bahsediyor. Şimdi bu ilerlerken diyor buzlu yola denk geldi. Buzda kayma ihtimali nedir? Daha fazladır. E, aynı hızla girerse, hızını düşürmeden girerse ne yapacak? Saçılacak. E, yani bu fiziksel olarak çok normal bir şey. Bu örnekte olduğu gibi ışık ışınları bir ortamdan diğer ortama geçerken kırılarak geçer. Araç farklı yollara dik olarak girerse savrulma olmaz, ışık dik olarak çıkar. Az önce söylediğim durum. E, dedim ya, şimdi doğrultu değiştirecek. Birazdan kırılma kanunlarını da göreceğiz ama şimdi e, şöyle yapıyorduk. Yüzeyin normali vardı. Eğer normal üzerinden geldiyse doğrultusunu değiştirmeden aynen ne yapıyordu? Yoluna devam ediyordu. Ama sürati değişiyor muydu? Orası değişiyordu. Orada bir şey yok. Bir farklılık yok. Bakalım kırılma kanunları demiş hemen burada. Şimdi şunu bir okuyalım, sonra ben size açıklayacağım. Panik yapmayın. Diyor ki gelen ışın normal kırılan ışın aynı düzlemdedir. Okey. Işık az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşır, hızı azalarak kırılır. Bunun tam tersinde çok yoğundan az yoğuna geçerken normalden uzaklaşır, hızı artarak kırılır. Yüzeyin normal üzerinden gelen ışın kırılmaz fakat hızı değişir. Şimdi bakalım şunu küçültebiliyor muyum ben? Küçültemiyorum maalesef. O zaman şöyle yapacağım. Bir sonrakinde ne var? Oraya da bakalım. Tamam, gelmiyor. Şunların hepsini. Heh, tamam. Hepsini açıklayacağım. O yüzden bu video benim çok işime yarayacak. Şöyle bir renk seçelim size. Şimdi neydi? Dedi ki bir sürü kanundan bahsetti. Aynı kanunları, yani benzer kanunları biz ışın yansımasında da gördük. Şimdi yansıma ile kırılma birbirinden farklı. Yansımada gelen ışın vardı ve yansıyan ışın vardı. Kırılmada ise gelen ışın var, bir de kırılan ışın var. Ee, bir de e, normal olarak kırılma açısı dediğimiz bir durum söz konusu. Bakın ben size şuraya çizeceğim. Şimdi Bu ne demiş? Yüzeyin normali diyoruz. Yüzeyin normali neydi? Yüzeye dik olarak inen çizgiye normal dedik. Dik olduğu için açı otomatik olarak kaç oluyor? doksan derece oluyor. Bakın normal her zaman en ortada olmak zorunda değil. Şurada da normal olabilir, burada da olabilir. Işın nereden geliyorsa değme noktasından itibaren ne yapıyorum? Yüzeyin normalini çiziyorum. Şimdi çizdim. Neyim var? Bir tane gelen ışınım. Şimdi sorularda bazen hata yapıyorsunuz. Her zaman ışık ışınları yukarıdan aşağıya doğru gitmek zorunda değil. Bazen de şunu yapıyor adam. Şöyle bir ışık yolluyor. Sonra diyor ki böyle kırılmıştır diyor. Şimdi e, eğer buradan buraya gelmiştir şeklinde bakarsam olaya her zaman yukarıdan gelmek zorunda değil. Yanlış yaparım. O yüzden ne yapıyoruz? Ok işaretlerinin yönünü takip ediyoruz. Bakın geldiği için yukarıdan gelmiş. Nereden anlıyorum? Ok işaretinin yönünden. Nereden anlıyorum? Ok işaretinin yönünden. Demek ki geliş e, doğrultum buradan başladı, aşağıya doğru indi. Şimdi bu benim için nasıl ışın? Gelen ışın. Geldi. E, bunların yoğunlukları birbirinden farklı. Burası nasıl? Az yoğun ortam. Burası nasıl? Çok yoğun ortam. Şimdi yoğunluğu değişti mi ortamın? Değişti. Dolayısıyla ışık ışınının e, doğrultusu da değişecek. Nasıl değişecek? Diyor ki, şuradaki mürekkepleri sileyim sizin için. Silemiyorum. Ha, sileceğim. Yok. Şimdi diyor ki e, az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşır. Bunu nasıl biliyorum? Şimdi şöyle yapalım. Sanki ışık ışınları hiç doğrultusunu değiştirmemiş gibi dümdüz devam edin. Bakın ne yapıyordum? Sanki zaten şu çizdiği e, noktalı yerler onu gösteriyor. Hiç ortamı değişmemiş gibi devam ediyor. Şöyle, şöyle devam ediyor. Ee, eğer yoğunluğu değişmeseydi ortamların bu şekilde devam etmesi gerekiyordu. Ama diyor ki az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşarak kırılır. Normaliniz neresi? Şurası. Eğer diyor ki şu ikisinin arasındaysa normale yaklaşmıştır. Bu ikisinin arasındaysa normalden uzaklaşmıştır. Ne yaptı? Az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşarak kırıldı. Hızı değişecek mi? Değişecek. Mesela e, buranın yoğunluğu D bir olsun, buranın yoğunluğu D iki olsun. Az yoğundan çok yoğuna geçti. Yoğunluk D bir D ikiden küçüktür. Ancak e, sürat olarak baktığımda çok yoğun ortama geçtiğine göre hızının orada ne olması gerekiyor? Azalmış olması gerekiyor. Birinci ortamda daha hızlıyken ikinci ortamda ışık ışınları ne yaptı? Daha yavaşladı. Ee, kırılma olayın özellikleri bakalım. Şeyi de göstermiş olması gerekiyordu. Bir dakika, göstermemiş. Şöyle yapalım. Bir de bunun tam tersi bir durum var. Şunu çıkarayım hemen sizin için. Ee, bir de bunun tam tersi neydi? Işık ışınları çok yoğundan az yoğuna geçebilirler. Ben sizin için bir ışık ışını çizeceğim şimdi.
Allah'ım ne, niçin böyle yapıyorsun acaba? Allah'ım tamam. İnşallah olmuştur. Şimdi çok yoğundan az yoğuna. Şuradan bir ışık ışını yollayayım sizin için. Bakın bu benim için ne? Gelen ışın. Şöyle yazdım. Gelme açısı neresi? Gelen ışınla normal arasındaki açı da gelme açısıydı. Unutmayalım. Şimdi diyor ki eğer ortam yoğunluğu değişmeseydi yoluma şu şekilde devam etmem gerekiyordu. İkisi birbirinin tam tersidir. Az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaştı. Burada ne olması gerekiyor? Normalden uzaklaşması gerekiyor. Bakın normaliniz şurası. Eğer şurada çizerseniz yaklaşmış olacak. Şurada çizerseniz ne olacak? Uzaklaşmış olacak. İşte kırılan ışının izlediği doğrultu bu şekilde olmalı. Kırılan ışın. Kırılma açısı neresiydi? Daima ışını buluyordum önce, sonra yüzeyin normalini buluyordum. Bakın kırılan ışınla normal arasındaki açı da kırılma açısıdır. Her zaman normal üzerinden gidiyorum. Yüzeyin normali üzerinden devam etmem gerekiyor. Aksi takdirde yanlış oluyor cevaplarım. Kırılma olayının özellikleri demiş. Bakalım birlikte. Gelme açısının büyümesiyle kırılma açısı da büyür. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakıldığında, yani diyor ki sen e, havadan suya bakıyorsun. Su içindeki cisimlere bakıyorsun. Az önce söylediğim şey, mesela içi suyla doluyken havuza baktık. Çok derinmiş gibi gelmiyor bize. Çünkü neden? Zemin daha yakında görülüyor. Yani havadan suya bakarken daha yakında görüyoruz. Balıklar sanki daha yakınmış gibi gelir size. Böyle elinize atarsanız bir türlü tutamazsınız. Çünkü göz yanılması var orada. Ama çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bakıldığında balığın avlandığı nokta da burada başlıyor işte. Diyor ki balık sana bakarken seni daha uzakta görüyor. O yüzden avlanma ihtimali artıyor. Işık geldiği yoldan geri gidebilir. Yani geldiği gibi geri de gidebilir. Buna ters sınırlık özelliği diyor. Bir de sınır açısı dediğim bir kavram vardı. Sınır açısı her zaman e, meydana gelmeyecek çocuklar. Şartı şu: çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken sınır açısı ile ilgili e, konudan bahsedebiliyorum. Tekrar bakalım, çok yoğundan az yoğuna. Bak mesela camdan havaya bakarken, camdan suya bakarken sınır açısı değerlerim var ve bunlar sabit değerlerdir. Mesela diyor ki sana e, bir dakika, e, hı, havadan pardon sudan havaya geçişte kırk sekiz derecedir. Camdan havaya geçişte ise kırk iki derecedir. Sınır açısı şu çocuklar. Şimdi bir yüzeyim var. Hemen yüzeyin normalini çizdim şöyle. Ne zaman meydana geliyor dedim. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bakarken. Çok yoğun, az yoğun. Diyor ki şimdi bir ışık ışını yolladım. Bu bizim için neydi? Gelen ışın.
Bu gelen ışın e, diğer tarafa geçemiyor maalesef. Yüzeyi süpürerek geçiyor. Şöyle, şöyle. Yani bu durumda bakın bu gelen ışın, bu nasıl ışın? Kırılan ışın. Diyor ki kırılma açısının, kırılma açısı neydi? Kırılan ışınla normal arasındaki açıydı. Kırılma açısının doksan derece olduğu durumda, oldu mu? Oldu. Gelme açısına, şu gelme açısına sınır açısı denir. Sınır açısı ile ilgili üç farklı durum var. Diyor ki, bakayım bir sonrakinde var mı? Aa, yok, o yüzden burada göstereceğim. Şimdi üç farklı durumum var. Sınır açısından küçük bir açıyla gelirse, şimdi diyelim ki sınır açınız nereden nereye geçmiş olalım? kırk sekiz derece olsun. Nereden nereymiş bu? Sudan havaya geçtim. Sudan havaya geçerken. Şimdi sudan havaya geçti, sınır açısınız, açınız kırk sekiz derece. Diyor ki eğer diyor, üç farklı durumu da çizeceğim şöyle. Ee, zaten şunu çizdim. kırk sekiz dereceyle geldiyse yüzeyin normali ne yapacak? Yüzeyi süpürerek gidecek. Eğer diyor kırk sekiz dereceden küçük bir açıyla geldiyse, kırkla gelsin mesela, diğer ortama geçiş yapabilir. Nasıl geçecek? Çok yoğundan az yoğuna geçerken normalden uzaklaşarak kırıldı. Kırıldı mı? Kırıldı. Geçiş yaptı mı? Yaptı. Ama diyor eğer sınır açısından büyük bir açıyla geldiyse diğer tarafa hiçbir şekilde geçmeyecek, geçemeyecek. altmış dereceyle geldi diyelim ki. O zaman geldiği ortama geri dönecek. Yansıma yapacak. altmış derece düzgün yansıma yapar. Bunun adına da tam yansıma denir. Tekrar söylüyorum. Işık ışınları çok yoğundan az yoğun ortama geçiş yaparken e, bazen geçemiyorlar. E, sınır açısıyla e, işte kırılma açısı doksan derece olduğunda gelme açısı sınır açısı dediğimiz değeri oluşturuyor. Bununla geldiyse yüzeyi süpürerek gidecek. Kırıl, e, gel, pardon, sınır açısından küçük açıyla geldiyse diğer ortama geçer. Çoktan aza geçtiği için normalden uzaklaşarak geçer. Eğer sınır açısından büyük bir açıyla geldiyse tam yansıma yaparak geldiği ortama geri döner. E, çünkü diğer ortama ne yapamadı? Geçiş yapamadı. Her ortamın sınır açısı birbirinden farklıdır. Onu da gördük. Tam yansımaya bakalım burada. Az önce söylediğim şey neydi bu işte? E, çöldeki durum. E, gelme açısı sınır açısından büyükse ne yapamadı? Diğer ortama geçemedi. Geldiği ortama geri döndü. Buna tam yansıma denir. Nereden? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken görülen bir durumdur. Şimdi ışığın hızından bahsettik. Yoğunla, yoğunlukla ters orantılı olduğunu biliyorum. E, neye göre değişecek? Ortamın kırıcılığına göre değişecek.
Ee, çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçerken hızı artacak. Kırıcılık ne kadar azsa hız o kadar fazladır. Kırıcılık da diyebiliriz burada. Ortamın yoğunluğu da diyebiliriz. Siz yoğunluk olarak gördünüz. Kırıcılık dediğimde farklı bir kavram devreye giriyor çünkü. Kırılma indisi dediğim bir kavram var. Ee, burada çok kırıcıysa ne yapacak? Ee, hızı yavaşlayacak. Işığın farklı yoğunlarda, yoğunluklardaki e, hızları var. Bakın e, boşluktaki hızı en fazla. Ses boşlukta yayılamıyordu. İşte güneşteki patlamaları biz duyamıyorduk. Çok şükür ki duyamıyoruz. Ama ışığını görebiliyorum. Çünkü uzay boşluğunu aşarak dünyaya ulaşabiliyor. Işık, e, ışığın yayılması için maddesel ortama ihtiyaç yok ama ses de var. Şimdi boşluğun, boşlukta ışık hızı üç yüz bin kilometre bölü saat, havanınki işte azalıyor. Çünkü neden? Giderek ortamların yoğunlukları artıyor. Şöyle yazayım ben size. Yoğunluk artıyor giderek. E, yoğunlukla hız ters olduğu için mesela elmas en azı, azı çünkü yoğunluğu çok fazla. Bakalım. E, günlük yaşamda ışığın kırılması ile ilgili e, örneklerim var. Bakalım işte ışığın izlediği yolu nereden nereye geçmiş? Burada aslında ışık iki kere kırılmaya uğruyor. Havadan suya geçmiş, sudan tekrar havaya geçmiş. Bakalım başka. Fiber, e, günlük hayattaki uygulamalarından bir tanesi fiber optik kablolar. Bu internet e, kablolarımız var ya, ondan bahsediyor. Tam yansıma yoluyla ilerliyor. <clears throat> Haberleşme alanında kullanılmaktadır. Endoskopi cihazı sindirim sistemi organlarını görüntülemek için kullanılan şeylerdir. Bunlar da ışığın yansıma özelliği, tam yansıma özelliği kullanılıyor. Bakalım başka. Fazla gittim. Denizlerde balık avlayan balıkçıların balıkları daha iyi görmesi e, olduğundan ne yapıyoruz? Daha yakın görüyoruz. Serap olayını açıkladım. İşte bir bakın siz e, şeye, aynısını açıkladım çünkü az önce. E, dediğim gibi bu e, su, susuzluktan kaynaklanan bir hayal görme olayı değil. E, ışığın farklı yoğunluktaki hava kütlelerinde farklı davranmasıyla ilgili, kırılmasıyla alakalı. Yıldızlar, şimdi yıldızlara bakarken ne yapıyoruz? Havadan boşluğa bakıyoruz. Dolayısıyla ortam yoğunluğu değişiyor mu? Değişiyor. O yüzden de farklı yerde görüyoruz. Orada değiller, birazcık daha farklı yerdeler. Havuzun derinliğini görmememiz, yani olduğundan daha sığmış gibi, daha az derinmiş gibi görüyoruz. Kalemin kırık görünmesi. Bunu e, bir su bardağında deneyebilirsiniz. Çay kaşığını çayın içindeyken kırıkmış gibi görürüz, kırık olmamasına rağmen. Ondan bahsediyor. Evet, suyun içinde bakan balıkçının, bakın e, göz havadan suya bakarken yakın görür. Yakın görür. Sudan havaya bakarken de nasıl görecek? Uzak görecek.
Olduğundan daha uzak görecek. Hava ortamından su ortamına bakan yakın görür dediğim gibi. Gökkuşağının oluşması e, ışık ışınlarının kırılmasıyla alakalıydı. Renk tayfı demiştik hani. Newton'un bulduğu e, ışık prizmasında renklerin dağılması var ya, ondan bahsediyor. E, bu konu burada bitti. E, bir sonraki konu e, bunun soru çözümlerini içeriyor. Beraber soru çözümü yapacağız. Lütfen evde bütün kitaplarınızda ne var ne yok hepsini tarayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.